Kızımı hayatının baharında kaybettim. Özlemimi kabri başına gidip dualar ederek dindirmeye çalışıyordum. O akşam ablamla birlikte ziyaretine gitmeye karar verdik. Hava çoktan kararmıştı. Akşam mezarlığa gidilmez derler ya, ama kalbimdeki özlem korkunun önündeydi. Taşların arasında sessizce ilerledik. Dualarken sadece rüzgarın fısıltısını duyuyordum. Derken kulağımıza tuhaf bir uğultu çarptı. Derinden gelen, sanki toprağın altından yükselen bir ses. Tam o anda yer hafifçe sallandı. Ayaklarımızın altındaki taşlar yuvarlandı. Mezar taşları inler gibi gıcırdadı. Düşe kalka birbirimize tutunarak kapıya doğru koşmaya başladık. Mezarlık kapısından dışarı adım attığımız anda her şey bir anda sustu. Ne sarsıntı, ne uğultu. Hava ilk geldiğimizdeki kadar sakin ve sessizdi. O günden sonra mezarlığa bir daha asla akşam gitmedim.